يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersul aşiru min suretil Vakıa. Nesefî tefsirinin Vakıa suresinin 10. dersini ve 83. ayetinden itibaren okuyoruz. فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ 83. ayet ve entum hine izin tenzurun 84. ayet. Ve nahnu akrabu ileyhi minkum velakin la tubsirun 85. ayet. Felevla in kuntum gayre medinin 86. ayet. Terci'unaha in kuntum sadikin 87. ayet. Nesefiye inelim. Felevla izâ belagatin nefsu. Nefsi oraya koymayla işaret etti ki belagatin faili içinde müstetir hiye nefse gidiyor. Nefs ne demek? İyi ruhu indel mevti. Mevt anında ruh, bu indel mevti ruhun tefsirin devamı değil. İzâ belagati nefsu iyi ruhu belagat indel mevti. Kişi öleceği sırada nefsi, ruhu el hulkume, hulkume ulaşınca. Hulkum ne demek? Memerru taami ve şarabi. Yiyeceğin, içeceğin güzergahı geçtiği yol. Ko yeme içme neydir? Yeme içme hortumudur diyelim. İki hortum var. Biri akciğere gidiyor. Nefes almak vermek için. Allah'ın hikmeti. Lokma yiyecek içecek girince o ne ediyor? Orayı kapatıyor. Yeme içme işi bitince o açılıyor. Kişi oradan nefes almak suretiyle yaşıyor. Hulkum memerru taami ve şaraptır. Fellevla izâ belagatil hulkume 83. ayet. Ve entum hine izin tenzurun. Siz de o an ne ediyorsunuz? Hazır bekliyor, bakıyorsunuz. Siz kimsiniz? Yüce Allah kimleri kastediyor? El hitabu limen haderel meyyite tilke saate.
El hitabu limen haderel meyyite tilke saate. O saatte meyyite hadır olanlardır. Meyyite ne? Meyyite hazır olanlardır. Ruh hulkume ulaşınca siz de orada bakıyorsunuz. Ve nahnu akrabu ileyhi ilel muhtederi. Muhteder ölen kişi. Muhtederdir. Ölüm ona hazır olmuş. Biz ona daha yakınız minkum. Sizden biz ona daha yakınız. Velakin la tubsirune. Tubsirun burada görmek değil. La ta'qilune ve la ta'lemune. Taakkul etmiyorsunuz, düşünemiyorsunuz. Ve la ta'lemune bilmiyorsunuz. Yani bizim muhtedere sizden daha yakın olduğumuzu bilmiyorsunuz. Felevla in kuntum gayre medinin. Medinin idare edilen insanlar demek, mahlukatlar demek. Biz hepimiz medinuniz. Medinun. Yani Allah tarafından biz sevk idare ediliyoruz. Eğer siz öyle bir güç, öyle bir ilah tarafından medinin değilseniz, idare edilmiyorsanız, medinin ne demek? Merbubin demek. Merbubin ne demek? Min dane sultanu er-ra'iyyete. Ne zaman böyle dane sultanu er-ra'iyyete iza sasehum. Ne zaman ki onları idare ederse, onları yönlendirirse, sevk idare ederse. Hem birinci fellevla hem ikinci fellevla. Fellevla terci'unaha teruddûne nefse. İşaret etti ki terci'une, teruddûne manası nedir? Ha da neye gidiyor? Nefse gidiyor. Terci'unaha teruddûne nefse. Siz niye ne etmiyorsun? Siz niye nefsi red etmiyorsun? Nefis nedir? Ve hiye ruhu, ruhtur. Niye siz nefsi, ruhu çevirmiyorsun geri? İlel cesedi, cesede, muhtederin cesedine, ba'del hulkumi. Ba'de buluğul hulkumi. Nefs hulkume ulaştıktan sonra eğer siz bir ilah tarafından merbubin değilseniz, medinin değilseniz, o zaman nefsi geri çevirin. Ruhu geri çevirin, o kişi ölmesin. İn kuntum sadikin. Eğer siz sadıksınız. Hangi konuda? Ennekum gayru merbubine mekhurin. Siz merbub, Birileri tarafından, Allah tarafından idare edilmiyorsanız, mekhurin, mağlup değilseniz, o zaman gücünüz yetiyorsa, mekhur değil de kahir iseniz ruhu geri çevirin. Anlaşıldı değil mi?
Evet.
Şimdi hani iki lev tekrar olmuş. Levla o da harfi nedir? Harfi tahdiddir. Şimdi onu söylüyor. Felevla fil ayeteyni. Levla iki ayette, hem 83. ayetinde hem 86. ayette li tahdidi. Levla niçindir?
Tahdit.
Levla tahdid içindir. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Harfi tahdiddir. Yested'i fiilen. Bir fiile ister, bir fiile dahil olmayı ister. Ta ki o fiile tahdid yapsın, teşvik yapsın. Ve za o fiil de kavluhu terci'unehadır. Nedir?
Tercihane.
Peki levla iki tane, fiil bir tane. Diyor vektufye bi zikrihi merreten. O fiilin bir sefer zikriyle iktifa edilmiş. Yani bir sefer zikredilmiş, onunla diğerinden iktifa edilmiş. Normal فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُمَ وَاَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ تَرْجِعُونَهَا. Hem orada var hem burada var. Ve tertibul ayeti, ayetin tertibi, manaya göre dizilişi. فَلَوْلَا تَرْجِعُونَهَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ. Bakın. فَلَوْلَا تَرْجِعُونَهَا. Siz niye ne etmiyorsunuz? O nefsi geri çevirmiyorsunuz. İza belagatil hulkume. Anlaşıldı değil mi? Bitti. İn kuntum gayre medinin. Eğer siz medinin değilseniz ruh hulkume ulaşınca niye geri çevirmiyorsunuz? Anlaşıldı değil mi? Ve felevle saniyetu mükerreretun li tekidi. İkinci levla tekid için tekrar olmuş. Ve nahnu akrabu ileyhi minkum. Minkum siz kimsiniz? Ya ehlel meyyiti. Ey meyitin ehli. Biz sizden meyitinize daha yakınız. Biz sizden meyitinizden daha yakınız.
Ama beden olarak yakın değiliz. Yüce Allah'a beden, cisim, vücut yok ki yakın olsun. Bi kudretina ve ilmina, kudretimizle, ilmimizle yakınız. Anlaşıldı değil mi? Ev bi melaketil mevti, ya biz sizden ölüye daha yakınız, melaiketül mevt vasıtasıyla daha yakınız. Vel mana ennekum siz fi cuhudikum ayatillahi fi kulli şeyin, her şeyde Allah'ın ayatlarını inkar etme konusunda siz in enzele aleykum kitaben, eğer Allahu Zülcelal bir kitabı size nazil ederse, mucizen o kitapda muciz olursa başka si o kitap gibi bir kitabı yapamayacak, getiremeyecek bir kitap olursa, siz ne dersiniz o kitap muciz olunca, bu ilah tarafından gelmiş, beşerin gücü buna yetmiyor demeniz yerine ne diyorsunuz? Sihrun ve iftiraun diyorsun. Bu bir sihirdir, bir iftiradır. Ve in ersele ileykum rasulen sadiken, eğer Allahu Zülcelal sadık bir Resulü size gönderirse, kultum sahirun kezzabun, bu sihirbazdır, kezzab yalancıdır dersiniz. Ve in razakakum metaran yuhyikum bihi, size bir metarı rızık ederse, o metarla sizi ihya tutarsa, diritirse, kultum siz dersen, sadaka nev'u keza, falan yıldız doğru söyledi. Hani tolo etmişti, yağmur verecekti, bak doğru söyledi, yağmur verdi. Allah'ın o rızkını, o yağmurunu nev'u kezaya nispet ediyorsunuz. Ala mezhebin, öyle bir mezhep cihetiyle yüeddi ilel ihmali ve tatili, yani siz ihmal ve tatile yol açan bir mezhebi üzerine gidiyorsunuz. Peygamber kimse göndermedi. Yağmuru gönderen buluttur. Böyle böyle demek ki bu işleri yapan, organize eden bir ilah yoktur.
Tatil başı, her şeyi başı boş bırakmış olursunuz. Allah'ı tatil etmiş, devre dışı etmiş olursunuz. Peki madem bunu uyguluyorsunuz, Allah'ı devre dışı ediyorsunuz, bütün fiilleri bir takım sebeplere, yalanlara dayandırıyorsunuz. Madem öyle bir gücünüz varsa, فَمَا لَكُمْ, ne olmuş size? La terci'une ruha ilel bedeni ba'de bulughihi el hulkume. Ruh hulkume kavuştuktan sonra niye bedene geri çevirmiyorsunuz? İn lem yekun semme kabidun. Eğer orada ruhu kabd eden bir kabid yoksa, eğer orada ruhu kabd eden bir kabid yoksa, niye ruhu geri çevirmiyorsunuz? Niye ruhu ne etmiyorsunuz? Geri çevirmiyorsunuz. Ve kuntum sadikine fi ta'tilikum ve kufrikum bil muhyil mumitil mubdi'il mu'id. Bakın in lem yekun semme kabidun. Eğer orada ruhu kabdeden bir kabid yoksa, siz tatil konusunda muhyi mumiti, mubdi'i mu'idi inkar etme konusunda eğer doğru iseniz niye ne etmiyorsunuz? Eğer doğru iseniz niye ruhu geri çevirmiyorsunuz? Bakın İn lem yekun semme kabidun o ve kuntum sadıkine fi ta'dilikum, tatilinizde sadık iseniz ve kufrikum, inkar etmenizde sadıksanız. Ne inkar ediyorsunuz? Bil muhyi el mumiti el mubdi'i el mu'id. O Allah ki muhyi diritiyor, öldürüyor, mubdidir, yoktan var ediyor. Mu'id öldükten sonra tekrar diritiyor. Bunu inkar ediyorsun. Eğer bu inkarınızda sadıksanız o zaman ruhu da geri getirin. Bu kadar büyük şeyleri iddia ediyorsanız ha ruhu geri çevirin. Ben ruhu çıkartmaya emrediyorum, çıkartıyorum, siz geri çevirin. Geri çevirmediğinize göre demek gücünüz, kuvvetiniz yoktur. Demek ki sizi kainatı idare eden bir ilah, bir halık vardır. فَأَمَّا اِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّب۪ينَ 88. ayettir. Direktmen Nesefi'ye gelen.
O kişi ölüm haletini söyledi Yüce Allah. فَاَمَا اِنْ كَانَ الْمُتَوَفَّ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ, eğer mukarrebinlerden ise mine sabikine minel ezvaci selasetil meskureti fi evveli sureti. Surenin evvelinde ilkinde ezvaci selase geçti. Onlardan biri sabikın grubu idi. Biri eshabul meymene, biri eshabul meş'eme, biri de sabikune, fesabikune, sabikune ne geçti? Biri de onlar. Onlar da mukarrebinlerdiler. Aha, فَأَمَا اِنْ كَانَ الْمُتَوَفَّ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ مِنَ السَّابِقِينَ مِنَ الْاَزْوَاجِ السَّلَاسَةِ الْمَذْكُورَةِ فِي اَوَّلِ السُّورَةِ. Eğer bunlardan ise ferravhun. Üç sınıf insandan biri eshabul meymenedir, biri eshabul meş'emedir, biri de sabikunel evvelundur. Yani sabikunel evvelun eshabul meymenedirler ama onlardan daha üstün bir tabakadirler. Bu o üçüncü sınıfı beyan ediyor. فَأَمَّا اِنْ كَانَ الْمُتَوَفَّ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ, ölen eğer mukarrebinlerden, sabikinlerden ise فَرَوْحٌ فَلَهُ istirahatun. İşaret etti ki ravhun istirahat manasındadır. Haberi mahzuf mukaddem olarak mahzuftur. Nedir? Lehudur. Ona ne var? İstirahat vardır. Bir de var reyhanun, reyhan var. Ve rizkun. Reyhan rızık demek. Başka ne var? Ve cennetu naimin. Cennetu naim var. Bakın cennetin tası uzun yazılmış. O cennetin büyüklüğünü, nimetlerin büyüklüğünü ortaya koyuyor. فَأَمَّا اِنْ كَانَ الْمُتَوَفَّ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ مِنَ السَّابِقِينَ مِنَ الْاَزْوَاجِ السَّلَاسَةِ الْمَذْكُورَةِ فِي اَوَّلِ السُّورَةِ فَرَوْحٌ فَلَهُ اسْتِرَاحَةٌ وَرَيْحَانٌ وَرِزْقٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ. 88 89. Ayetleri. 90 91. Ayetlere geçelim. Ve emma in kana min ashabil yemini, o üç ezvac gruptan birinci kısmından olursa feselamun leke, selam olsun sana ey meyit, min ashabil yemini, diğer ashabul yeminden, senden önceki geçen ashabul yeminden sana selam olsun. Ne demek? Ey feselamun leke ya sahibel yemin, ey sahibul yemin, bu şu an ölendir. Selam olsun min ihvanike, senin kardeşlerinden sana selam olsun. O kardeşlerin de eshabil yemini nedirler? Eshabul yemindirler.
Ne demek onlardan sana selam olsun? Ey yusellimune aleyke. Onlar sana selam söylüyorlar. Yani melaketler Allah'ın emriyle bu ölen kişi eğer eshabul yeminden ise ona diyorlar ki senden önce ölen eshabul yeminden sana selam vardır. Ke kavlihi illa qilen selama. Vakıa suresi 26. ayete geçti. Selamen selamen kavlu vardır. Cennete başka yok. Birbirlerini selamlama, birbirlerine selam göndermek vardır. Ve emma in kana min ashabil yemin 90. ayet. Feselamun leke min ashabil yemin 91. ayet. Ve emma in kana minel mukezzibine dallin. Eğer mukezzibine dalinlerden ise, eshabul meş'emelerden ise ölen kişi. Bakın Nesefi hemen bakın. Ve emma in kana minel mukezzibine dalline humus sınıfu salisu minel ezvaci selaseti. Ezvacı selaseden üçüncü nedir? Üçüncü sınıftır. Anlıyorsunuz değil mi? Kimlerdirler? Bak birinci sınıfın biri mukarrebunlerdir, sabikunlerdir. Sınıfın biri de eshabul yemindir. Sınıfın diğeri de eshabul meş'emedir. Mükezzibin dalinlerdir. Ve humullezine qile lehum fi hazihi sureti sümme innekum eyyuhad dallunel mükezzibun. Daha önce onlara bu deniliyordu ya. Üçüncü sınıf da işte bunlardır.
51. Ayet.
51. ayete mi geçti? Tamam. Ve emma in kana minel mükezzibine dallinden olursa fenuzulun, ona bir ikram var. Ona takdim edilen bir ikram var. O ikram nedendir? Min hamimin. Hamimden kızartılmış, kaynatılmış su ona ikram edilir. Başka ve tasliyetu cehimin, cehennemin, cehimin idhali var ona. Cehime girmek vardır. O ikram edilir. Ne demek ve tasliyetu cehimin? Ey idhalun fiha. Ey idhalun fiha. Anlıyorsunuz değil mi? Cehime ne vardır? Cehime idhal vardır. Ve fi hazihil ayati, Ve fi hazihil ayati, bu ayetlerde işaretun ila ennel küfre kullehu milletun vahidetun. Şimdi dikkat edin. Müminleri iki sınıfa böldü. Biri sabikunel mukarrabundur. Biri de eshabul yemindirler. Geri kalanlar ve emma in kana minel mükezzibine dalin. Bak onları bir grup halinde zikretti. Burada ne anlaşılıyor? Küfür, bütün küfür bir dindir. Küfrün çeşitleri çok olabilir, envaları çok olabilir ama hepsi bir cinste, bir dinde toplanıyorlar. El kufru milletun vahidetun. Ve enne eshabel kebairi, eshabul kebair min eshabil yemin. Onlar da eshabul yemine girerler. İman niye? Li'ennehum gayru mükezzibin. Mükezzibin değiller. Mükezzibin olanlar eshabul meş'emedirler. Mükezzibine dalindirler. Geri kalan eshab, büyük günahların eshabları dahil olmak kaydıyla geri kalanlar hepsi eshabul yemindirler. Çünkü eshabul şimal bu daline mükezzibin olanlar. Eshabul kebair daline mükezzibin değiller. Peygamberi inkar etmiyorlar, Allah'ı etmiyorlar. Sade büyük günahları ne ediyorlar? İşliyorlar. Eshabul kebair da eshabul yemine girince o zaman ne kaldı? Mümin olmayanlar kaldı. Onlar hepsi daline mükezzibundirler, bir millettirler. Fenuzulun min hamimin 93. ayet ve tasliyetu cehimin 94. ayet. Tasliyetu cehim, cehim ne demek? Ey idhalun fiha. Ve fi hazihil ayati, bütün bu ayatlarda işaretun ila enel küfre milletun vahidetun ve enne ashabel kebair min ashabil yemini li'ennehum gayru mükezzibin. 95. ayet İnne hâze lehuvel hakkul yakin. Bu hakkul nedir? Yakindir. Hazanın muşaru ileyhisi nedir? Ellezî unzile fi hazihi sureti. Bu surede nazil olan ne varsa lehuve hakkul yakin. Hakkul yakindir ne demek? Eyil hakku sabitu minel yakini. Yakinden sabit olan bir haktır. Fesebbih bismi rabbikel azim. Sen azim olan Rabbinin ismiyle ne et? Tesbih getir. Bu bir ara yine geçti. Ondan murad ne ise burada da murad odur. Hakkul yakin. Burada yakin Birileri şöyle açıklıyorlar. Diyorlar, yakin ru'yetul ayani bi kuvvetil iman. La bil hücceti vel burhan. Yani kuvvetul imanla gözüyle görmektir, delille değil. Ve kile müşahedetul guyubi bi sefail kulubi. Kalplerin safalığıyla, safiliğiyle gaybleri idrak etmektir. Ve kile tume'ninetul kalbi ala hakikati şey'i. Kalbin bir şeyin hakikati, gerçeği üzerine mutmain olmasıdır. Ve hakkul yakin nedir? Fenaul abdi fil hakki. Hakkul yakin farklı görüşler var. Yani abdin Allah'a fani olmasıdır. Vel bakâ bi ilmen ve şuhuden ve halen la ilmen fakat. Bazıları diyorlar ilmul yakin zahiru şeriatı. Aynul yakin ihlasu fi şeriatı. Hakkul yakin el müşahedetu fiha. Hulasa farklı yorumlar var. Ve ruviye enne Osman ibn Affan radıyallahu anhu. Hazreti Osman halife iken dakhala ala İbn Mesud. İbn Mesud Hicri 33'te vefat etmiş. İbn Mesud'un yanına gitmiş radıyallahu anhu fi meradi mevtihi. Öleceği hastalıkta onun yanına gitmiş. Fekale lehu, ona demiş ma teşteki. Neden şikayetçisin? Fekale zunubi, ben günahlarımdan şikayetçiyim. Yani o diyor sen neren ağrıyor gibisine soruyor. O diyor ben günahlarımdan şikayetçiyim. Benim şikayetim günahlarımdır. Fekale ma teştehi. Neyi iştahlıyorsun? Yani iştahın neyi çekiyor yiyeceklerden sana gönderelim gibisine. Kale rahmete Rabbi. Yahut da rahmetu Rabbi. Rabbimin rahmetini arzuluyorum. Canım onu istiyor. Kale efela net'u tabibe. Pek tabibi çağıralım gelsin sana baksın. Kale et-tabibu emredeni. Zaten doktor beni hasta etmiş. Allah'ı kastediyor. Bu derdi, bu meradi veren doktordur. Fekale ela ne'muru bi ataike. Beytülmal'dan maaşını almıyordu. Hissesini almıyordu. Hazreti Ebu Bekir Sıddık vermiş almamış, Hazreti Ömer vermiş almamış. Hazreti Osman diyor emir edelim onu sana versinler. Kâle la hacete li fihi. Ona benim ihtiyacım yoktur.
Şimdiye kadar ben dünyada yaşıyor iken ihtiyacım yoktu. Bundan sonra öyle ölümden sonra mı ihtiyacı olur? Kâle nedfa'uhu ila benatiye. Onun kızları vardı, bekardı, evdeydi, onun hizmetini yapıyorlardı. O zaman onlara verelim. Kâle la hacete lehunne fihi. Onların da bu Beytülmal'daki benim hisseme onların da hacetleri yoktur. Kad emertuhunne, ben onlara emrettim en yakra'ne suretel vaki'a. Ben onlara emretmişim, kızlarıma demişim Vakıa suresini okuyun. Fe inni semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakul. Çünkü ben Allah'ın Resulü'nden işittim. Allah'ın Resulü şöyle diyor. Men kara suretel vaki'ati fi kulli leyletin. Kim her gece ara vermeksizin Vakıa suresini okursa lem tusibhu faqatun ebeden. Asla bir fakat, bir hacet, bir fakirlik ona isabet etmez. Ben de kızlarıma demişim her akşam okuyun. Yüce Allah rızkınızı gönderir. Ve leyse fi hazihi suveri selasi. Bu üç sure Vakıa, Rahman, Kamer. Kamer. Bu üç surede yoktur. Zikrullahi. Allah lefzinin zikri yoktur. Bu üç sure nedir? İkterebet, o kamer dediğimizdir.
İqterebet saat. Enşekkal kamer. Surenin başı.
He, yani ikterebet ile kamer aynı. İkterebet, Er-Rahman, El-Vakıa. Demek ki bu üç surede Allah lefzi yoktur. Vakıa suresi bitti. Suretul Hadid'e geçiyoruz yarın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.